En eski yerleşim noktalarından biri olan Elazığ İcadiye Mahallesi'nde 24 Ocak 2020 ve 6 Şubat 2023 depremleri nedeniyle ağır hasarlı bina sayısı gittikçe artıyor.
Şu anda günümüzde yıkımlar başladı. Yıkımlardan dolayı millet camını açamıyor. Toz olmayacak mı? Olacak. Ama yeterince bir denetlemenin olmadığına vatandaşın bize ifadesi, biz de onlara karşı diyoruz yeterince denetleme olmadığına. Yıkımcıların suyun belediyemizden ücretli aldıklarını söylüyorlar. Adamlarla birebir görüyoruz ya arkadaş yapma işte bir su sep falan. Diyor muhtarım sepiyorum da yetiştiremiyorum. Suyun tankerin fiyatı bu kadar. Yani bir de bir yüksek bir meblağ varmış. Sağ olsun belediye başkanımız bunu aşağıya indirtmişler ama ne kadar indirdiklerini tahminen bilmiyorum. Tabii bu arada daha da indirebilirler yani. Bu da bir hizmettir vatandaşa. Ne olsun biraz daha su parasını yıkımcılardan azalsınlar. Yeterince sulandırsınlar. Vallahi hasta olanlarımız çok. Evlerinde herkesin kliması yok. Bir cam açamıyorlar bu sıcaklardan dolayı. Şu anda eğer ki ben sizi yıkım yerine götürsem bin ah işitirsiniz.
Yerinde dönüşümün yapılmaması nedeniyle mahallenin göç verdiğini ifade eden İcadiye Mahalle Muhtarı İrfan Gözvur, mahallede yabancı uyruklu kişilerin nüfusunun da arttığını söyledi.
Şu anda mahallelerimizde maalesef Suriye, Afgan. Başka kimse kalmadı. Biz de buna karşı çok müzdaribiz, çok yani sıkıntı yaşıyoruz. Bir muhtar olarak geçenlerde bir Suriyeli burada bir vatandaşla biraz sürtüşme. Bu intikal etmedi, polisi de etmedi. Niye? Araya girdim. Onu öyle yaptım, onu böyle yaptım. Ona biraz dinlediler, çekildiler. Ama Allah muhafaza. Vallahi yerinde binalarımız gelişmese diğer binalarımıza taşınacak, başka yerlere gidecek, gidemiyor ya. Kiralar malumun 7 bin, 8 bin, 10 bin vesaire. İşte buradakiler bazıları da ne yapacak? 3 bin, 2 bin, 5 verecek Suriye yabancı uyruklu kişilere, Suriye ha diğerleri. Yabancı uyruklu kişilere verecekler. Ne olacak mahallemizde? Mahallemizin kültürü bitti. Elazığ İcadiye Mahallesi, Elazığ'ın ilk mahallesi İcadiye Mustafa Sarayatik'ten oluşuyordu. Bilahare diğer mahallelerimiz oluştu ama burada İcadiye Mahallesi'nin bittiğini size söylüyorum yani.
Mahallemizin kültürü bitti diyen Muhtar Gözvur, İcadiye Mahallesi'nde hırsızlık olaylarının arttığını ifade etti.
Devletimizin evleri ağır hasar görenlerin devletimizin vermiş olduğu para 3 bin, 5 bin neyse onu aldı gitti işte o taraflara. Abdullah Paşa, işte Bahçelievler vesaire oralara üstüne de 2-3 bin lira koydu. 10 bin lira, 7 bin lira bir rakamdan kiraya geçtiler. Buradakilerle 7 bin liraya kimse oturamaz zaten. Kim oturacak burada? İşte yabancı uyruklu ailelere 3-4 aile birleşiyor, veriyor, 10 bin de veriyorlar. Ama maalesef ben yabancı uyruklarda kabahati bulmuyorum. Bizim vatandaşımıza da var.
Para için veriyorlar. Ondan sonra ne yapıyorlar? Daha sonra da geliyorlar işte falan uyruklu kiramı vermedi ya da elektriğimi ödeme, bu gibi şeylerden de maruz kalıyoruz. Geliyor ya muhtarım vermedi. Ama abi ben mi senin evin kiraya verdim? Yani siz verdiniz, siz yaptınız. Maalesef bu gibi konularla çok karşılaştık. Burada da elimizin altında sayın emniyetimiz, Allah razı olsun, her daim elimizin altında. Her daim istediğimiz an gelip olaya müdahil oluyor. Ama maalesef yaptırım yok. Hırsızlık olayı had safhada mahallemizde. Yani mahallemin küçük oluşuna rağmen 47 sene o günkü bir şeye göre kaç tane bir
Binalar da boşaltıldı muhtarım, değil mi?
boşalan binanın yanındaki binanın, sağlam binanın duvarını kırıp evi soyanlar oldu. Yani bunlar kişiler, kombiler, yani bir çöpü de bile gitse üzücü bir şey yani.